Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Mini World'e gelen bir update olan arkadaşlar 0.51 update'i geldi. Bugün yeni canlılarımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni gelen Rainforest biyomu ve Rainforest ağacı da var. Şimdi ben inceleme yeri oluşturacağım bir tane kendime. Ormanda. Oyun bayağı değişti bu arada, söyleyeyim. Şu anda tam olarak arkadaşlar bilgisayara gelmedi. Şu an şeyde, şu an daha mobilde var ama şu an bilgisayarla ilgili bir yenilik görmedim daha. Hep bilgisayardan eski versiyonları falan, eski sürümleri falan var. Heh. Bir dakika. <clears throat> Şimdi anam bu da ya. Mobil versiyonu fazla oynayan yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi buradan ben bir hemen giriş yapıyorum tek oyuncuya. Şimdi hemen giriş yapıyorum. Yeni dünya oluştur. Zaten bakın burada Rainforest biyomu var ama ben dümdüz dünyada size tanıtmak istiyorum. Hiçbir hayvan bir canavar falan olmasın. Direkt oluştur abi. Direkt oluştur. Heh. Şimdi arkadaşlar burada şu an dümdüz bir biyomdayız. Bu ne bu arada? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bildiğim zamandan sonra arkadaşlar ben size söylerim. Şimdi <clears throat> bakalım. Şuradan hemen çantamızı açalım neler gelmiş. Arkadaşlar ben bunları bir video çektim fakat o video olmadı. Şimdi meyveler burada işte fidan çalılık falan var. Fidan çalılığı, muz ağacı. İlk önce bitkilerden başlayacağım. Aynı şekilde yosunumuz geldi. Mesela yosun var. Neyse bunları anlatacağız. Hasat kısmında ben gene şuradan bir yosunumu çallam abi. Şimdi bu arada bunlar yaprak. Hani bunlar rainforest ağacının yaprakları. Bir dakika. Şimdi bunları ben şöyle yapayım. Zaten görürsünüz ben diktiğimde onu. Şimdi rainforest değil de şunu dikelim arkadaşlar. Burada bunlar çok tehlikeli bu arada. Bu dikeceğim şey. Bu sizi öldürebilir, haberiniz olsun rastlarsanız. Şimdi bakın bunu Bir dakika şöyle anam. Gittim, ne yaptım ya bak. Bakın şöyle tıklıyorsunuz ve bakın bu oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu dikenli bir çalılık bu arada, üstüne gidince ölüyorsunuz. Bayağı da bir hasar veriyor bu arada. Ve arkadaşlar burada rainforest ağacı fidanı var. Bunu da şöyle mesela büyütelim bak. Anam anam takıldım. Anam takıldım. <laughs> Güzel bu. Oo. Bu ne lan? Ben bunu gördüğümde ilk başta bayağı sevmiştim arkadaşlar. Şimdi biraz daha rainforest ağacı dikelim.
Bunu izlemiştim ben.
Yeni canlılarımız burada geleceğiz. Oo, çok güzel. Şimdi arkadaşlar sırada muz ağacımız var.
Kendi öldü.
Hemen muz ağacımızı ben şöyle bir yetiştiremedim, bir dakika.
Aha.
Allah Allah, niye olmadı? Heh, oldu şimdi.
Suçluydu galiba din adamı.
Bakın.
Öyle mi öldü?
Allah Allah, bunun bilgisayardan bakıyorum. Bilgisayar kendi kendine kapandı galiba. Arkadaşlar şu an. Bakın burada muz ağacımız var işte. Bunu kırdığımızda içine muz falan düşüyor. Şu anda bu şekilde gövdesini hatta şöyle göstereyim. Bakın gövdesi bu. Yaprakları arkadaşlar bilmiyorum. Yaprakları galiba var. Yaprakları kendinden var mı? Ona bakayım bir. Hani onun yaprağının eğer varsa kim şuradan? Yok, yaprağı yok. Aynen, yaprağı koymamışlar. Neyse. Yaprağı siz diktiğinizde çıkıyor. Ya da normalde acaba bunu ben böyle bıraksam normalde de çıkıyor mu? Ya bilmiyorum işte. Neyse. Çalılığı göstermiştik. Yosun arkadaşlar. Bunlar şeyde bulunuyor. Rainforest ağacının orada bulunuyor. Bakın burada. Çok tatlı düz gözüküyor. Çok tatlı ponçik ponçik gibi. Gelelim silahlarımıza. Bu arada bir dakika, tanıtmadım, burada bir şey var mı? Ha, şurada yaprakları tanıtmadım. Bunları tanıtayım arkadaşlar size. Bunlar zaten Rainforest ağacının yaprakları. Bakın bu da geceleri çıkan bir yaprak. Bu yaprağı göremezsiniz. Sadece geceleri çıkıyor arkadaşlar bu. Şu anda ben spam ettiğim için burada. Bilmiyorum geceleri çıkıyor mu bilmiyorum. Sizi yanıltmış olmayayım bir de. Hani şöyle bir bakalım mesela bu ağaca. Çıkıyor mu çıkmıyor mu, sizi yanıltmış olmuyor mu? Göremedim bu ağaçta. Evet, demek ki geceleri çıkıyormuş. Neyse arkadaşlar bu şekilde bir şey bu. Yani bu yaprağı gördüğünüzde bir şey yani sanmıyorum. Bu yaprak zaten, bu yaprak bir de bayağı özel bir yaprak. Bayağı nadir bir yaprak. Hasattan tanıtacağım arkadaşlar muz var. Yeni bir muz bitkisi geldi artık. Ve buna 3 boyutlu Şey yapmışlar. 3 boyutlu görünüm yapmışlar. Gerçekten güzel. Evet, kabuğuyla beraber yiyoruz. Çok güzel bir vizyon. Arkadaşlar gelelim yeni silahlarımıza. Burada şey var burada. Bu büyücü sopası bu arada. Bir dakika. Bu bir işe yaramıyor. Bundan sadece elementler için kullanıyorsunuz bunu. Şimdi gelelim silahlarımıza. Bakın burada bir sürü silah var arkadaşlar. Yeni bir kanat geldi. Bu arada ona kanat geldi, evet. Yeni boss'u da birazdan göstereceğim.
Girişi görülüyor.
Boss buraya yapılıyor mu? Sadece Reinforcer ormanında mı yapılıyor? Onu bilmiyorum bu arada. Şimdi bu şeyleri korkulukta... Aa, oyun gitti. Heh. Tamam geldi. Bir dakika, bir şey çıktı, o gitsin.
Roche'nin planı ona anlatma
Şimdi arkadaşlar <clears throat> az önce çektim ama ders falan girdi araya. Dersimiz vardı. Şimdi dersimi yaptım.
Zirveye yabancı birini davet etmek hataydı.
Şimdi bakalım, şimdi burada yeni mobları hemen göstermeden şuradan korkulu bir alayım.
Ailemi bu Roche'nin fikriydi ve ben de ona iştirak etmeye katıldım. Mertebemize olan şüpheler giderek artmakta ve biz de yüksek profilli kişilere daha açık olmamız gerektiğine karar verdik.
Şuraya alayım korkulu. Test arkadaşlar, test yapacağız.
Ve bu da iyi bir fikirdi. Lancet yoksul ülkelerinde korku mücadelesinde liderdir.
Şöyle bir asamız var. Sonra da arkadaşlar teyzemi oynatacağım.
Hatta sahadaki sivil toplum kuruluşlarının en aktif temsilcisi.
Gene bir video çekeceğim bununla ilgili.
Ama keşiş onun burada bulunmasını hiç anlamadım.
Bir hasar vermiyor. Bu bakalım.
İnsani bir kuruluşu temsil etmek için.
O en azından biraz yaktı.
Bildiğim kadarıyla herhangi bir kuruluşu temsil etmiyor.
Evet.
O zaman neden davet edildi?
Yıldırımı deneyelim.
Vatikan'ın bir ricası var. Roche onu davet etmemi istedi.
Zehir var bir de. Zehirli olanı. Bu zehir veriyor. Aha, zehir de öldü abi. Kim bu neymiş?
Galiba söz edilmesi gereken bir şey daha var.
Zehir, bir de ateşle yıldırım da var.
Keşiş tarafından yazılan bir kitap Roche'nin odasında bulundu ve altı çizilmiş bir paragraf var.
Yani oyuna artık yıldırım da gelmiş oldu. Bu iyilik için herhalde. İyilik bu. Bunlar öldürücü bu arada.
Size okuyayım mı? Diyor ki, eğer bir kişi başkalarını kurtarmak için kendi intihar eder olursa bu intihar olmaz.
Şöyle bir şey deneyeceğim bir dakika. Abi çok güzel yapmışlar bu arada yıldırımı. Şimdi arkadaşlar bumerang geldi.
Koşullar
Attım abi bumerangımı. Uuu, gel, gel, gel.
ona şerefi kendi canına alması gerektiğini söyledi.
Evet, bumerang da arkadaşlar burada hasar veriyor. Haberiniz olsun.
Bu intihar mı?
Şöyle hatta bir deneyeceğim.
<laughs> Bir keşişin bunu söylemesi olabilir mi sizce?
Bakın şimdi. Oo, başladık. Anam.
İntihara davetli
Şöyle yapayım biraz. Yukarı atayım. Normalde öbür türlü olunca hasaplığını veriyor ama şimdi buna hasar verebilecek miyiz? Normalde buna hasar verebiliyordu. Bak, hasar veriliyor böyle. Ve öldü bu arada. Ama yani siz arkadaşlar bumerangı yukarı atarsanız o size bu arada geri gelecektir. Aynı Minecraft'taki 3 üçlü mızrak gibi. Çok uzağa atacağım. Ben gidiyorum. Yok, bana doğru geldi.
Şimdi kanadımız var burada arkadaşlar. Kanadımızı boss'tan çıkıyor bu. Boss'un şeyleriyle, tüyleriyle yapılabiliyor. Ha, yapılışı nasılmış? Bir de arkadaşlar 9 tane boss tüyü gerekiyor. Evet. 9 tane boss öldüreceksiniz yani. Hayvan kemiği 6 tane, bir de 9 tane altın gerekiyor. Bunun öyle yapılıyormuş. Diğerlerinin yapımları var mı? Onu hiç bilmiyorum ama şu an itibaren var. Ateş elementi mi? Öyle bir şey var. Bir de su sopayla yapılıyormuş. O sopa nasıl yapılıyor? Rainforest ağacı, bir de bir toz var arkadaşlar. Yaprak gösterdim ya az önce. Onun tozuyla yapılıyormuş. Bu arada bir dakika, bu uçuyor mu abi? Aha, uçuyoruz bakın. Bu arada bu şey sayesinde game mode'da da uçuluyor. Şöyle göster bak. Gördünüz mü? Becerdim abi. Bakın şu anda uçuyorum, evet. Abi çok güzel değil mi ya? Bunu mesela bazı maplerde kullanabilirsin. Mesela bazen şey oluyor arkadaşlar, havai fişek oluyor. Bu onun sınırsız versiyonu. Baksanıza resmen uçuyorum. Oha, bir dakika. Bu bayağı güzelmiş. Bunu ben maplerimde kullanırım arkadaşlar. Ben Mini World hesabımı takip etmeyi burada unutmayın. Çok güzelmiş ama ya. Mini World hesabımda bu kanatları kullanacağım bu arada yaparken. Maplerimi falan. Bakın yaprak normale dönüştü. Çünkü sadece geceleri öyle olabiliyor. Arkadaşlar bunları tanıttık. Canlılarımızı en sona bıraktım. Tanıtacağımız arkadaşlar başka Rainforest şöyle totemleri var. Değişik değişik. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Eşyalarımız burada. Ama benim değineceğim bu. Bu arkadaşlar boss'u oluşturuyor.
Kötü haberlerim var.
Boss'u da göstereceğim. Uyku tulumu geldi.
Salih
Yeni yatağımız geldi artık arkadaşlar.
Neden?
Bu uyku tulumunu nasıl yapabiliyoruz?
doktormuş.
Bir dakika bakacağım.
Öldü.
Leopar postuyla yünü, yani leopar postu 2,
Açıklama yapmaya yetim yok ama bu sabah onu odasında ölü buldum.
Oda numarası
iki tane de yün lazımmış. Bu arada bu oyunun ismi, ya bu hayvanın ismi çita
2308 miydi acaba, biliyor musun?
2308 numara olduğunu nereden biliyorsun?
diye geçiyor ama leopar diye geçiyor postu. Bakın bu da hava ölçer arkadaşlar. Şu an güneşli diyor ama yağmur olduğunda yağmurlu gösteriyor. Onunla ilgili bir görüntü şu an ekrana koymamışımdır ama ben koymayı bilmiyorum onda. Onunla ilgili de bununla ilgili açıklayacağım bu arada başka videomda. Teyzemin videosunda. Hani o teyzeme göstereceğim ya bu güncellemeyi. O ara orada açıklarım. Geldik arkadaşlar boss'umuza.
Tam bir saat arıyor.
Yeni gelen boss var artık arkadaşlar. Yeni gelen boss'umuz. Ha bu arada bunun ne olduğunu söyleyeyim. Bu arkadaşlar bir chest gibi size bir şeyler veriyor.
Benden fazla anlamalısınız.
Beni gerçekten endişelendirdin.
Mesela böyle bir şey istiyor. Altın külçesi istiyor mesela 3 tane. Onu verdiğinizde size başka bir şey yok. Mesela 3 tane altın külçesi.
Günaydın Peder.
Alamadım ama olsun. Bunu daha detaylı şeyde anlatabilirim mesela. Hani yetersiz bakiye diyor bu arada.
Dün gece Bay Roche'nin odasında ne yaptığınızı sorabilir miyim?
<laughs> Hani şey anlatabilirsiniz bu arada. Hani nasıl diyeyim?
Biri sizi sabah 4'te orada uyandırmaya çalışmış.
Hani orada bir yerde anlatabilirim bunu. Bir şeyde anlatabilirim bir daha anlatırken.
Maalesef söyleyemem.
Şimdi ha bir dakika lan, bunda olmuyor mu?
Günah çıkardı.
Bakayım olacak mı?
Peki ne söylemelisiniz? Doktor Rocher öldü.
Aa. Ayda. Bu galiba Rainforest ormanında oluyor arkadaşlar bu boss. Orada olduğu zaman yapmanız lazım.
Siz çıktıktan kısa süre sonra olduğunu tahmin ediyorum.
Düz dünyada olmuyor ya. Tüh. Seri üzgün maalesef. Yani sadece Rainforest ormanında bu boss'la kapışabilirsiniz.
Nasıl olabilir ki?
Ya da burada bir deneyeyim bakayım.
Müdürün odasına dijital bir kayıt cihazı götürdüğünüzü biliyoruz Peder.
Olacak mı? Yok, seri üzgün baba olmuyor. Boss'la da kapışacağım bu arada.
Bana gösterebilir misiniz acaba?
Boss da çok güzel arkadaşlar. Burada işte eşyalarımız falan ıvır zıvır var. Burada da birkaç tane blok var da bunları da size göstereyim mi ya? Ya siz incelersiniz ama ben genelde... Bu arada Mini World'un linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Yani açıklama kısmından indirebilirsiniz.
Bulamıyorum bir türlü.
Burada.
Ama burada bırakmıştım.
Ve arkadaşlar moblarımız aşağıda.
Öyleyse hala burada olmalı.
Bakın aşağı katta.
Bulmanıza yardım edeyim.
Şimdi ben boss'u tanıtacağım. Şimdi bu blokları tanıtayım bu arada. Ha, dur dur dur.
Kayıt cihazının kaybolması şüphelerimizi doğruluyor kesinlikle.
O alet var ya, dur dur. Bir dakika. O aleti ben şimdi tanıtabilirim.
Ben Rocher'in planı neden berbat etmek istemiş olabileceğini hala anlamıyorum.
Bak. Mesela hava durumu aracıymış. Bak şu anda hava akşam diyor bak.
Peki neden o içkici davet ettiğini düşünüyorsunuz?
Yok demiyor.
Sadece günah çıkarmasını dilesin diye mi?
Ha, hava durumuymuş lan.
Buna ihtimaller dahilinde.
Hava durumu aracıymış bu.
Pekala.
Hava durumunu gösteren bir şey arkadaşlar bu.
Birinin günahlarını çıkartan kişiden bunu kaybetmesini istemesi ilk kez oluyor.
Geceyi orada göstermedi. Hava durumunu gösteriyor.
Sarış'tan şüphelenmeniz hariç ne dediğinizi anlayabiliyorum.
Burada galiba Rainforest ağacının kütükleri falan var işte.
O düşünce düpedüz saçma. Peki neden bari sonuca varmıyoruz?
Burada değişik bir de bu ne abi?
Yani.
Anlamadım.
İkisi de bu işin içindeydi.
Yeni bir çitimiz mi artık var? Ya da yeni bir duvar türü mü?
Pekala, her halükarda er ya da geç basına açıklama yapmamız gerekecek.
Bu ne oldu bilmedim. Bilemedim.
Yazın istikrarınızı hangisi en az yıkıcı etkiyi yaratacak?
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada Rainforest'ta değişik bir şey bu. Değişik bir cevher.
Cinayet mi, intihar mı?
Cinayet.
Öyle değişik bir cevher geldi.
Hiç şüphesiz. Hatta bazı Bay veya deli adamların işlediği bir cinayet.
Sonra böyle bir kütük geldi arkadaşlar. Yeni bir kütük.
Bu şekilde rastgele bir olay gibi görünüyor.
Bu şey işte Rainforest ağacının kütüğü bu.
Rocher plandan Sarus'a bahsetmiş mi bunu anlamak için sadece bu hafta sonumuz var.
Bundan da Rainforest'ta bunları oluşturabiliyorsunuz. Akşam oldu ama şu yapraktan bir şey var mı?
Dosyaların açılacağı pazartesi gününe kadar cinayet haberi basına verilmeyecek. O zamana kadar sizlerden otelden ayrılmamanızı istemek zorundayım.
Belki bazı ağaçlarda nadir oluyordur. Ben gece çıkıyor diye biliyordum ama. Ha bakın. Tüh be. Ha bakın bakın bakın. Aha arkadaşlar bakın, şu an şahit oldunuz bakın.
Bay Rocher için dua etmek istiyorum.
Az önce o yapraklar yeşildi, bak akşam olduğu için şu an aydınlandı, gördünüz mü?
Bay
Demek ki doğru bilmişim. Lan her boku biliyoruz lan. Mesela şimdi şuna bir inelim bunu. Hemen Bir dakika. Hayatta kalmaya geçeceğim arkadaşlar. Bunun tozunu alacağım çünkü.
Bir gün bir gazeteci mezarıma nasıl bir yazı istediğimi sordu.
Ha, gitti. Bakın bunun tozu bu şekilde. Anam ölmezsem.
Ben de ona en sevdiğim yazarın bir cümlesini söyledim.
Öldüm değil mi? Ha, ölmedim, nasıl oldu? Ya oyunun bug'ı var işte.
Hayatın dayanıklı olduğunu düşünüyorum ama ondan uzak durmak şart.
Güncelleme gelince bug da oluyor arkadaşlar.
İşte parayla uğraşarak canım sıkılmadan hayattan uzak durmayı başardım.
Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar canlılarımıza.
Can sıkıntısına bir cevaptır.
Hayır, ben size paradan para yapma olayından söz ediyorum, anlayabiliyor musunuz?
Ha bakın bu arada burada yeni bir tane daha muz var. Bu parıltılı muz.
Bu bir ilaç gibi.
Yani o az önceki o ağacın yapraklarından yapılıyor.
Mesleğimin deyim yerindeyse insani yönü olmadığı doğrudur.
Hani gelişikte yaparak dediğim. Geldik mobumuza.
Beni neden
Maymun, leopar
Gittiğinizi hala söylemediniz bana.
İtiraf etmeliyim, kitaplarınızı tesadüfen keşfettim ve bir arkadaşımın ödünç verdiği bir dağ evinde buldum.
ve arkadaşlar burada barbar, yeni bir barbar türümüz var artık arkadaşlar.
İsa tesadüfleri sever.
Bu arada az önce çita yazıyordu.
Ben sevmem.
Bunda leopar diye değiştirmişler.
Yine de beni görmek isteseniz ve ben yanınızdayım.
Vahşi maymun yumurtası.
Ben size gerçekten minnettarım ve sohbet etmeye yıllardır vakit ayırmamıştım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu maymunumuzu bir öldürelim bakalım.
O doğru. Bütün zamanım sadece para fonuna adanmıştı.
Gel bakayım.
Anlıyor musunuz? Bizler şu anı yaşamıyoruz.
Bakın burada bir maymunumuz var. İçinden bir şey çıkıyor mu ona bakacağım.
Geleceğe yol açmak için onu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Bu arada yeni mob artık arkadaşlar.
Zamandan sanki olayları çizmiş gibi bahsediyorsunuz.
Ben size zaten tanıtmıştım bir önceki bölümde bunlar gelecek diye.
Aslında zaman diye bir şey yok.
Bunun geleceğini burada tahmin etmemiştim Barbar'ı.
Biri bana sadece
Sadece o boss'ta bu leoparın, bakın leopar burada.
ruhu değişken olduğunu söylemişti.
Söylediğim size dine hakaret gibi gelecek ama zamanı para yaratır ve işte ben de bu yüzden var olmayan bir şey oluşturmaya karar verdim.
Öldürdüm, içinden postu çıktı arkadaşlar. Ondan sonra bu yeni bir barbar türümüz geldi.
Ne gibi?
Bu işte asaları tutan elinde.
Bu bir sır.
Bakın. Ve bu manyak uçuyor.
Parayla seyretmek ister
Niye uçuyorsun? Karar kardeş, ben bilmiyorum.
Tanrı bana bir huzur bahşetti.
Sen nesin anlamadım ki yani.
Bana güzel bir
Bakın bununla yatınca bir bug olmuyor değil mi?
Kralım.
<laughs> Abi. Kendim mesela
Bana söylemek istediğiniz